Nasıl mı? Hediye 5 GB internet alacaksınız. Şöyle alttan like atıp abone olursanız hemen videomuza geçelim. Şöyle arkadaşlar, Vodafone yeni bir kampanya getirdi. Ben kampanyanın detaylarını Telegram kanalımızda paylaştım. Sizlere Telegram kanalımızın linkini açıklama kısmında bırakacağım. Hemen linke tıklayarak Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu kampanya Vodafone yeni bir tane kampanya getirmiş. Çevre temizliği ile ilgili bir kampanya diyor hemen. Bu kampanyayı nasıl yapacağınızı size hemen göstereyim arkadaşlar. Hemen geliyorsunuz Google Play'e. Google Play'e geldikten sonra arama yerine hemen sanal bilgi yolculuğu yazıyoruz. Sanal bilgi yolculuğu yazdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi uygulamamız bu arkadaşlar. Ben uygulamanın linkini ayrıca açıklama kısmında bırakırım. Bütün kampanyaları, linkleri falan bu uygulama üzerinden paylaşıyoruz hediye internet kampanyaları kısmında. Uygulamayı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Uygulamayı yükledikten sonra hemen aç diyorsunuz. Eğer hesabınız varsa hesabınıza direkt giriş yapabilirsiniz. Hesabınız yoksa da hemen kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi uygulamamız açıldı. Uygulama açıldıktan sonra arkadaşlar bakın sol üst köşede 3 çizgi var. Bu 3 çizgiye tıklıyorsunuz. Bu 3 çizgiye tıkladıktan sonra burada ne diyor? İnternet kampanyaları. Hemen internet kampanyaları yazan yere tıklıyorsunuz. Buradan bu bölüme erişim sağlayabilmeniz için reklam izlemenizi istiyor. Hemen tamam diyorsunuz arkadaşlar. Bekleyelim reklamı göstersin. Şöyle reklamı izledikten sonra arkadaşlar burada hediye 5 GB internet kampanyası var. En baştaki kampanya size daha önce de paylaşmış olduğumuz kapsama sorunundan, memnuniyetten dolayı 5 GB internet kampanyasıdır. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Ben bu videonun da linkini açıklama kısmında bırakacağım. Oradan da bu kampanyayı da faydalanabilirsiniz. Ayrıca 5 GB internet burada fake GPS konumları var. Buna da erişim sağlayabilirsiniz. Bizim işimiz şu, burada e-atık 5 GB internet diyor. Hemen buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen tamam diyoruz buradan. Reklamını göstersin. Reklamı izledikten sonra arkadaşlar biz hemen bu kısma atıyor. Bu kısma geldikten sonra burada çerezleri kabul et diyor. Hemen çerezleri kabul et'e basıyorsunuz. Çerezleri kabul et'e bastıktan sonra arkadaşlar şöyle hemen bizi Chrome attı. Burada hemen bağışla diyor. Hemen bağışla yazan yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bize hemen Vodafone'a atıyor. Bekleyelim sayfamız açılsın. Şimdi arkadaşlar sizi bu kısma attıktan sonra sizin örneğin elinizde bulunan atık malzemeler, şarj kablosu olur, telefon bataryası olur. Lazım olmayan malzemeleri arkadaşlar alıyorsunuz. Burada örneğin kablo mu var? Hemen kabloyu seçiyorsunuz ya da telefon mu var? Telefonu seçiyorsunuz. Bu arada her türlü kablo oluyor. Bakın şarj aleti, ağ kablosu, kablolu kulaklık, HDMI kablo gibi özellikler var arkadaşlar. Burada herhangi birisini seçin. Örneğin ben kablomu vereceğim. Hemen kabloyu seçiyorum arkadaşlar. Kabloyu seçtikten sonra burada mağazaya teslimde var mı? Mağazaya teslimde yok. Kargo ücretsiz teslim diyor arkadaşlar. Hemen bunu seçiyorsunuz. Buradan onayla diyorsunuz. Bekleyelim. Onayla dedikten sonra arkadaşlar bakın ne diyor? Atık gönderim talebiniz alındı. Çevre bilinci yüksek nesillerin yetişmesine olanak sağladığınız için teşekkürler. 5 GB hediyenizi hattınıza tanımlanacaktır. Bu 5 GB internet hemen hattınıza gelmiyor. Bu 5 GB internet nasıl hattınıza geliyor arkadaşlar? Şöyle bize hemen Vodafone'dan mesaj da geldi. İnternetimiz de hattımıza gelmedi.
Şimdi sizin interneti alabilmeniz için arkadaşlar yapmanız gerekenler e-atıklarınızı yurt içi kargo firmasına teslim etmek. Şimdi siz bu kabloları, atık malzemeleri alıyorsunuz. Yurt içi kargoya gidiyorsunuz arkadaşlar. Yurt içi kargoda bu atık malzemeleri teslim ediyorsunuz ve bu Vodafone'un vermiş olduğu kargo kodunu veriyorsunuz. Bu kargo kodunu verdikten sonra arkadaşlar 1 ve 3 iş günü içerisinde diyor. Büyük ihtimalle verdikten 2 gün sonra hemen hattınıza yüklenir. Bu ürünleri verdikten sonra arkadaşlar Vodafone size 5 gün geçerli hediye 5 GB internet veriyor. Galiba arkadaşlar ayda bir defa alabiliyorsunuz diye biliyorum. Ben bunu her ay her ay alabilirsiniz. Elinizde bulunan atık malzemeleri Vodafone'a vererek hediye 5 GB internet alıyorsunuz arkadaşlar. Bence güzel bir kampanya olmuş. Hem atık malzemeleri güzel bir şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kampanyamız buydu. Farklı bir kampanya şu anlık yok. Olduğu vakit sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.